Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Critical-Ops oynayacağım. Bilmeyenleriniz vardır, tavsiye ederim. Adını aşağı yazacağım. Ee, bunu daha yeni çekmeye başlayacağım. Bunu bilenler varsa yazabilir, ben biliyorum diye. Sonra e, ben elite açacağım. Yani açacağıma söz veremem ama belki açarım. Elite yerini Critical'de. Pasta. Ee, daha oyuna uzun süredir oynamıyordum. Ama şimdi oynamaya yine de başladım. Tamam, en sevdiğim haritalardan biri. Hatta en sevdiğim bildiğim. Oh. Arkadaşlar ben de kaç saattir sanki oynuyorum bunu. Çalışıyorum, çalışıyorum dedim. İş gibi değil tabii. Oyunda böyle çalışıyorum. Çalışıyorum dedim de. Olmaya. Aslında öyle dedim de bildiğin rastgele maça giriyorum. Benim altı. Açayım da sen açayım da erken biraz. Geber. Tamam. Arkadaşlar Critical hiç e, karambit marambit oluyorsa bazı krital paslarda e, gün, e, haftalık ya da aylık, lütfen söyleyin var diye, e, olan bir tane pasta satın alın. Çünkü ben bayağı karambit kelebek fark etmez, bir, bir tek olsun. Yani hiç desen olmadan da alırım. Sadece istiyorum yani. Ben karambit bayağı istiyorum. Zorlu değil ama yani zorlamıyorum skin için ama karambit çok istiyorum. Tabii inşallah olacak. Bir yıl oynayınca olur bence diye düşünüyorum. Aga bak sıkacak. Burada olduğumu biliyordur. Bak. Aga kill çalma. Aga ben kill çaldım galiba. Benim kill çalacaktı galiba. Hadi hadi hadi. Şurada. Dalın. Eğilmiş aga, eğilmiş. Kalpten gidiyorum. Ya. O kadar korkmadım da öylesine diyorum.
Abi işte bak, bu kelebek bıçağı bir, e, galiba Critical Pass alanlarda vardı eskiden. Bilmiyorum da bir bir şey yazmış bana, şunu yapınca e, alıyorsun diyor. Ya da kesin parayla. Oyunda şey var. Bıçak falan satılıyor ama çok para. iki bin falan. Ben satın alsam bin dört yüz alırım. Onu da pek bilmiyorum. Garanti yok. Ama iki bin asla. Asla dedim belki. Ama şansı pek yüksek değil. Nadir gibi. Abi lütfen burada biri olmasın şu an. Evet, tamam. Yaktım sizi lan. Bak burada biri vardır diyor. Titizim. Aha ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Ben de kill almak istiyorum. <sighs> Bütün kill'i Blue of Zeus aldı. Zeus. O da pro galiba. Oğlum bu nerede ya? Haritadan da gözükmüyor ki. Aa. Kim sıktı lan mı? Bak korkutmayın beni. Kim sıktığını anlamıyorum. Bak YouTube kanalım var diyor. YouTube video çekerken video kanalım var diyen kişi.
Breach wins.
Görmedi adam. Ha, hoppa alırım bro. Sağ ol. Arkaladım. Şimdi bak gelebilir. Ama ben aldırmıyorum artık yani. Oğlum bu oyunda on altı on yedi yaşındakiler falan var ya. Bir diyor. <laughs> Dalga geçiyor kesinlikle. Yani bir yaşında oynayan yoktur tabii ki. Ne oluyor lan? Burada biri mi? Aa, korkutmaya başladım. Oha lan, oğlum nereden gideceğim?
Breach wins.
Tamam yendik. Hayır bomba bomba bomba. Yetişemeyeceğim belliydi. Bazıları hiç bıçakla gitmiyor. Hız yapmak istemiyor galiba. Ya da hemen dikkat, dikkatli oluyor. Bu arada hemen silah değiştirmeyi bilmeyenler için öğreteceğim. Bak böyle bıçağı varken şöyle yapmanıza gerek yok. Ama size hatta şimdi söyleyeyim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Tabii sizi zorlamıyorum diğer YouTuber'lar gibi de. Sadece izleyin falan. Eğlenin siz. Bakın sadece şu bura var ya, bu avatar. Üstüne sadece tıklıyorsunuz parmakla. Tıkla çek, tıkla çek. Anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Anlamadıysanız da ee, şey başka bir telefondan göstereceğim parmağımla. Anlamayanlar varsa yazsın.
Bomb has been planted.
Ben e, başka bir yerden çekeceğim. iPad'den göstereceğim. Yani istiyorsanız tabii.
L P bir mi diyor? L P ne lan? Acı yapacağım oğlum ben, acı. Yapmak istiyorum.
Breach wins.
Çünkü bunlar o kadar şey değil yani. Adam bak. O haritadan bile gözük. A- adam yani ilk tur galiba haritaya hiç bakmadı. İlk tur mu ikinci tur mu bilmiyorum da böyle eğilerek giderken haritaya bakmıyor ki kimse galiba. Oğlum tövbe tövbe ya, ne diyorsunuz? Yorumlara bakarsanız göreceksiniz. Komik bir şey yazmışlar biraz. Neyse. Bir oğlum ya oyunda İngilizler yaptı da galiba. Hep Türkler oynuyor. Görmüyorum yani. Evet, gerçekten biliyordum. Haritadan gözüktü. Gidiyorum sanırsam. Dur dur ben kurayım mal gibi. Burada dikilmiş, ne yapıyor? Bak aşağıdan gidip vurmasın.
Bomb has been planted.
Ödüm kopar. Buradan falan vurmayın, atlamayın. Korkarım ha. Evet pusarız. Size ne? Ay, bu bizim takımmış da. Onu pusarız. Oyunda pusmak diye bir şey mi yok? Bir de arkaladın diyorlar. Ben de yorum ay oraya şöyle yazıyorum. Önünüze geçip mi vuralım? Mesela burada arkalıyoruz ya, şöyle önünüze geçip mi vuralım? Oha lan. Hayda. Koş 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 koş. Aa evet. Anam. Anam. Pardon. Canını aldık bombayla bizimkinin lan. Neyse. Gülüşümü çok seviyorum. Neyse sevmeyebilirsiniz ama inşallah seviyorsunuz. Neyse ne diyorum lan ben. Hadi hadi hadi. Hemen geçeyim. Şimdi biz iyi olduk değil mi? Benim kötü. Oğlum hiç yenememişler ki. Oğlum bu turu almayak ya. Hemen bitmiş. Bitmiş istemiyorum. Neyse neyse. Allah artık. Bak burada biri var bence. Hiç bakmıyor. Yok. Ya oğlum biraz bana kill bırakın ya. Bütün işi aldınız he. Şimdi aha.
O, ya oğlum kilimi çalıyor ya. Başlarım senin kill çalımlarına. Aa.
Coalition wins.
Arkadaşlar. Kapı açık kalmış da. Aga. Aga üç kill mi aldım? Aga bunlar kill bıraksa alacağım çünkü diğer takımın da hepsi dalıyor. Bizimkiler de pro. Arkadaşlar bazılarının yanında paran adından önce parantez içinde beyaz yazıyla bir şey oluyor. O elitlere göre mi oluyor? Mesela e, oyun ilk başlarındaki elitte e, X bir falan falan mı? Şimdikinde ise mesela bir H, H D falan mı? Onu bilmiyorum. Her elite göre değişiyor mu ki oradaki garip şeyler? Yani evet derseniz sevinirim ya da hayır cevap verirseniz. <clears throat> Hadi oğlum anladık Critical-ops. Neyse neyse. Şimdi ben elit açsam bir sandık bu bin lira şu an. Ee, oha güzel güzel kötü. Ya oğlum ben bunu takmam, bu ne? Bir git kız şey galiba. Kız değilse bile tak. Biraz yüzü kıza benzettim. Böyle daha genç. Hayır. Hayır. Ay, aa bunu tabii güzel. Bunu da takarım belki. Ee, yüz tane şey yani orta. A K çok güzel. Çok güzel dedim, bence güzel. Premium sandık güzel güzel güzel. Ee, güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Güzel güzel. Aga bazıları şuradaki kız şeyini takıyor. Erkek olsa bile galiba. Bizim grupta biri var mı? Oğlum ba- basamıyorum ki. Basınca girmiyor yani. Lan oğlum çarkı felekten ne yapayım ben? Aa bıçak mı var? Oha! Oh! Hayır. Oh! He, bu şey. Oh! Oh! Oh my god. Aa bu yirmi bin jeton. Oğlum kafam ağrıdı o kadar o sevinmekten. Hayır, hayır. Ölme oyununa girme. Ölme oyununa. <laughs> Çıkacağım ben aga. İnşallah ceza meza vermez de. Oğlum hadi ya, ben oyun oyununu falan sevmiyorum. Ya ben aga.
Ya. Saniyede küt pat küt pat ses geliyor. Çatışıyorlar vallahi. Çatışıyorlar vallahi. Aha. Ha bu sandık yani kalkacak galiba. Bunun içinden ne çıkma şansı var? Dur. Şans bir galiba. Dur gerçeği böyle değil mi? Yok şey açılıyor değil mi? Ya güzel he. Oo. Bakalım bundan ne çıkıyor? Eh. Hmm, bilmiyorum. Pek güzel değil. Oo! Oo! Bu ne lan? Ha, güzel. Kasap. Oha ya. Bir kere olsun da bunlara sahip olmadım. Bir kere olsun aga. Bir kere. Neyse şuna girek. İlk sandıktan çıkma şansı bence yüzde sıfır. Hatta on trilyon trilyon şaka tamam. O kadar abartma. Maç başlasın zaten. Yani burada hep birinci oluyorum. M V P oluyorum. Şimdi oyuncular ileride zaten ölüyor. Şimdi geberiyor yani. Korsanlanmışlar. Ne öldürdüm? Kors, korsanlanmışlar. Ne öldürdüm? Ne lan? Ne lan? Merak ettim ya. Ne oluyor? Ne oluyor lan? O, oğlum sen de beni vurma. Şimdi bir dakika ya. Şimdi bir saniye. Bak. Açılacak. Hayır! Bazen zıplayan altından geçiyor. İki vuruşlu ölüyorsun. Aa gel. Oha ama ya. Şu bomba bomba atamazsın. Ya aga ya. Aga bak bomba atıyor dalıyor. Bomba atıyor dalıyor.
Dal da dalacaksan düzgün dal. Bu bomba atıyorsa bıçak çekiyor. Tek atacağını biliyor yani. Ağlıyorlar işte, korkuyorlar. Bomba atmadan dalamıyorlar. Al. Al işte korkuyorlar. Direkt. Ağlayın. Ağlayın. Korkuyorlar o yüzden. Ya bu hiç sağlam. Bak ben geldim diye de yenemeyiz çünkü ona bayağı bir. Aga bak. Sinir oluyorum şu şeyle. Aa bu beni öldürecek. Gel lan buraya. Lan ne oluyor lan? Abi bunu çok ileri gitmiş ya. Bizim takım çok şimdi ne oluyor? Kötü oynuyorlar. Aa şey ne oluyor ya? Bak. Oha bak. Bari oradan atalım ya. Şerefsiz bunlar. Oha. Bu ne bu ne? Aa bu ne? Ya bomba mı? Bomba mı? Ne? Tamam ne? Neden kaybettim acaba? Çok kötü bir takım gelmedi için herhalde. Bak oyundan sonradan katıldım. Baş, birini geçmişim bile. Tabii, tabii o, o ops yani noob. Adımı değiştiremiyorum. Play Games'e bağlandım, böyle bir ad oldu. Ama adımı değiştirmeyeceğim iki yüze yani. Onun yerine başka bir şey. O elite alacağım. Oh. Aha burayı da çok seviyorum. Lüks bir yer. Hem şu ortadaki resmin orada bir yerde saklanıyorsun. Bir yerin üstüne çıkıyorsun. O sağdaki yere. Sağı solu bilmiyorsanız yok derim yani. Neyse geçelim şöyle oyuna. Dur lan ben onu aldım. Evet. Oğlum tam da aç boşuna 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 şey yapmışım ben, almışım. Envanteri doldurmuşum. Bak kafana kafana atarım bunu. Demirden ölürsün ha. Kafana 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 kafana.
M V P Chaos Mezeci. Hadi lan. Biz e, diğer takım yenerse o M V P adı M V P olan M V P olmazsa noob değil. Tabii diğer maç başka bir şey öne çıkarsa. O da, da çok şey az bence. Bazen çıkıyor ama hep çaldığımız. Oğlum ben de öldürüyorum da. Bizler bana dalıyor. Ana zor adam geldi. Tepki.
Planting bomb.
Huh, heh. Bak burada biri yok değil mi?
Bomb has been planted.
Gelirken şey yapacağım. Kesin buradan biri geçecek. Kesinlikle. Bak benim yerime gelirse G G. Ben onunkini gördüm. Yeter kardeş yani onunkini gördüm. Kaçıyorum ben.
Breach wins.
Huu, ben en altlardayım değil mi? Kimse öldüremedim. Aa, kimse öldürememiş. Şu en üstteki yani almış. Bu. Ha, ben de şey sandım. Ee, şey bizim gruptakiler YouTube'daki bilir de And and Games Türk Games Türk diye bir arkadaşım var YouTube'da. O izliyordur belki videoyu şu an. İşte onu sandım yani. He. Bir de en önde görünce bu mu? Bir de bu oyun oynamayı bırakıyorum yani diyorum. Oğlum ya. Doğru lan, ben şey almayı unutmuşum ya. Silah almayı unuttum ben. Abi bu neymiş? Skinli değil mi bunun silahı? Aga ya.
Coalition wins.
Hava atacağım diye şey alıyorlar sinip. Hiç atamıyorlar. F S R B mi diye biri vardı. Karşıma çıktı karambitli. Sniper'la hemen yargı dağıtıyor yani. Bayağı iyi kullanıyor. Havada falan öldürüyordu galiba. Öldürmüyorsa da hemen böyle e, şey scope'u açıyor. Scope dediğim bilmeyenler vardır belki. E, birini açıyor. Pat vuruyor, kapatıyor. Ana bak bu bana vuracak he. Kurban ben olmak istemem. Oha lan. Bir hava şurada ölmeyin. Oğlum bak. Ben vur. Dur yardıma. Direkt gitmeyin, direkt gitmeyin. Kapım var. Oğlum duvardan vurun. He. Gerçek hayatta galiba duvardan bazen geçiyor. Bunu da gerçekçi olsun diye yaptı galiba oyun yapımcısı. Eski halinde üç dört tane şey var. Yok da aha. Şimdi dalar bu. Biz kör olduk sanar. Zaten kör.
Kör oldum. Aga aga kaçamıyorum da. Arkamda. Aa, korktum. Ne oluyor lan? Oğlum bir de bana sıkıyor. Bizimki de ölüyor ya. Ben ne olduğunu bilsem şimdi dalacağım ama. Sine ne? O ne lan? Ne diyor lan bu? Ee, ben kaç kişi öldürmüşüm? En altlardayım oğlum. En üste çıkacağım. Yine bizim kanka sandım YouTube'dakiler. Ee, ben neden şeye girdim? Şunu hemen ee, ne alsam? Şunu alayım. Arkadaşlar premium sandık açmıştım bir kere. Oyuna para yatırdım. Ee, şey, sandıktan M P skin çıktı. Ben sadece bıçak skin çıkıyor sandım. Öyle olsa hep onu açarım. Hep onu açmam, bir kere açarım. Normalde sadece bizim bıçak skin gelirse bunu açarım da o gelmiyormuş sadece. T P beş, T P altı, T P yedi vardı galiba. Öyle bir şey mi bilmiyorum da. Onlar var. Anlamamış olabilirsiniz. Pek iyi anlatamadım galiba. Oğlum bak oraya çıkıyorsun da öleceksin, düşeceksin. Ne yapıyorsun oğlum? Şuradan bir şey ya al işte öldü. Çok görünecek bir yere çıkarsan. Aha öldü. Öldü. Öldü öldü öldü. Bir gelmiyor ki buna, hayvan gibi çıkıyor. Öl. Bak arkalama. Başka biri varsa. Sen git oğlum, benim canım kalmadı. Arkaladı. Arkaladı. Ya korktuğum şey oldu başıma. <sighs> Aga. Ya biraz ileride olsaydım öldürmüştüm onu. Tabii. Öldüremedim. Orada oldu. He botuz botuz. Bize bot diyene bak, arkalamasa şu an ben yenmiştim ki. Oğlum gelin siz de buradan. Hiçbiriniz gelmiyor buraya. Siz ne yapıyorsunuz? Konuşuyor musunuz? Öleceksiniz he. Bak durarsanız bizim buraya gelecekler. Söyle, söyledim yani sadece. Uyarayım dedim. Şuradan gideyim. Ya oğlum ya başlayacağım he. Tamam siz yenin bari. Yenemeyecekler ki hep ölüyorlar. Hep ölüyorlar. Şimdi ben olsam bak gitmiştim, öldürmüştüm adamları. İlk baştan gitseler ben de oraya git ben de oraya gideceklerini bilirdim. Şimdi ben burayı pek iyi tanımıyorum. Terörist değil. Zaten takımı ben taşıyorum. O da bitti. Aga buraya saklanıyorlar. Burada var. Onu da biliyorum da. Şuradan geçit var. Şaka yapıyorum tabii ki. Ha şimdi biz buraya geldik. He aslında evet, ben buradan da öldürürüm böyle. Aynı mantık. Aynı yer.
Bak topa nasıl gelmiş? Anlamadım abi. Bak şimdi ben öleceğim. Ölmedim dedim ya. Oğlum şu an ta taşım işte. Yani ben ee, taşıyorum takımı. Ya oğlum sen arkalama artık ya. Oğlum bunlar herkes arkalıyor. Kalpten gideceğim he. Söyleyeyim yani arkadaşlar. Arkadaşlar geldim. Şimdi devam ediyoruz. Aha. Ben geç kalmışım buraya gelmeye ama şimdi biz yokuz sanıyor. Sadece bu insanlar da. Şimdi ben şöyle geleceğim. Tamam. Ya aga ya öldürecektim ya. Ne güzel. Aa arkalıyorlar. Aa. Bu da gördü haritadan. Bu adam ya. Bak şuradan bir gelecekler. Şimdi kaldık. Ben gelecek. Orada. Gördüğüne göre G G alacak adam. Bildiğine göre geberdi. Ya! Neden öldürüyor? Alırım. Alamadım. Neyse artık zaten param var. Aa. Almış bana iyi. Kaçıncıyım ben? Birinci. İyi. Arkadaşlar sizce noob muyum pro muyum yazın. Yani üzülmem de zaten bir aydır demeyeyim de bir üç haftadır falan oynamıyorum galiba. Bence o kadara göre o kadar kötü oynamıyorum. Aslında bugün oynamaya başladım, yine alıştım. Bak oğlum oradan bir geldi. Geldi işte. Arkadaşlar beni de o aga ben neden buraya geçtim ya? Aga adam bıçakladı. Aga bazı bu oyunda bayağı arkalıyor. Aa bizmişiz iki olan. Aa, öldük. Ama işte, işte ya. Ya. Oğlum bizim noob oyalanıyor. Bizim takım noob ya. Şu biz yeni terörist orada iki kişi gördünüz oyalanıyordu. Hemen silahını alacaksın gideceksin yani. Hatta ben öyle yaptım diye kazandım yani. Kazandım dedim, birinci oldum. Bizim takım düzgün oynasa ben de yani yeneceğim de. Allah böyle takımlar vermesin.